İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi bir. E, saatte şu anda yirmi bir on iki suları. E, dün akşam atmış olduğum bir yorum var bildiğiniz gibi. O yorumda e, yeni bir etkiye maruz kaldığımı anlattım. Depremle olup olmadığını anlayabilmem için o etkiye en az dört sefer, beş sefer, bazen de on sefer maruz kalmam gerekiyor ki emin olabileyim. Ama benim şahsi düşüncem, yani emin değilim, bu şahsi düşüncem büyük bir ihtimal e, e, depremle ilgiliydi. İlk etapta yakın kaynak civarında olabileceğini düşündüm bu etkinin. E, şu ana kadar yakın kaynakta e, e, düşündüğüm kadar e, ciddi bir etki daha, yani ciddi bir destek enerji henüz daha oluşmadı. E, bir de öncelikle şunu da tabii sizlere soracağım yakında. Yani ben böyle e, yorumlarımı video çekerek mi aktarayım sizlere yoksa yazarak mı? Size hangisi daha iyi geliyor onu bilemiyorum. E, tabii video çekersem daha e, biraz daha fazla an, anlatma imkanım oluyor. Yazarken biraz daha zorlanıyorum. Sizler de okumak, herhalde okumak mı kolay, video daha kolayınıza geliyor diye düşünüyorum. E, şimdi biliyorsunuz bir önceki e, deprem tahminimde uzak kaynakta e, e, ilgili tansiyonun yükseldiğini e, anlatmıştım ve Yeni Zelanda açıklarında sekiz nokta bir olarak geldi. Şimdi depremin dep-, olan deprem bana en uzak noktada yani. Deprem bana ne kadar uzak olursa o kadar aldığım etkiler ve destek enerjiler azalıyor arkadaşlar. Tabii uzaklaştıkça daha net sonuç verme ihtimalim daha da azalıyor. Şimdi birkaç gün, birkaç günden beri yine tansiyon, hatta dün zirvede dedi, on sekizleri falan gördü. Ee, yine bir sıkıntı var yani, bu kesin yani. Yani destekleyen bir enerji bana göre yani. Bir önceki e, akşamki yazdığım yorumdaki enerji destekleyen bir durum. Ee, yani önümüzdeki bir, bir hafta on gün e, iyice izlemek gerekiyor. E, yakın kaynakta e, gördüğüm kadarıyla zaten söylemiştim, e, görüldüğü kadar Bingöl'de dört nokta ikilik deprem vardı. Ben doğu kaynaklı ciddi olmayan belirtiler olduğunu söylemiştim. Yani risk içermeyecek belirtiler olduğunu söylemiştim. E, ayrıca de Girit Adası açıklarında bir dört buçukluk deprem oldu. Bunun da belirtisini aldım ama e, Yunanistan olarak düşündüğüm için aktarmayı şey yapmadım. Zaten her zaman da böyle bu tip depremlere aktarmak gibi bir şansım olmuyor arkadaşlar. Zamanım müsait olmayabiliyor. E, biliyorsunuz artık şimdi dükkanlarda, iş yerlerimiz de açıldı. E, ben yine de e, zamanım oldukça sizlerle bilgi paylaşmaya çalışıyorum. E, E, az önce bahsettim bilmiyorum. Şu an e, bugün için Marmara'ya ilgili çok e, pasif bir akıntı oldu. Onun haricinde şu anda yine bir akıntı var. Yani dört civar, dört buçuk civarlarını oluşturabilecek bir akıntı var. Yine akşam saatlerinde yine bir e, e, etkili bir enerjiye maruz kaldım. E, uzak kaynakta olursa gene yedi üzerinde bir depreme yaratabilir yirmi dört saat içinde. Yani uzak kaynakta olabilirse, eğer yakın kaynakta olursa dört buçuk civarında e, dört buçuk, dört buçuğun üstü bir depremi işaret edebilir yirmi dört saat içinde. Onun haricinde şu anda e, ciddi belirtenizi almıyorum. Dediğim gibi yakın yakın çevremizle ilgili e, o maksimum oluşabilecek depremler dört buçuk beş, beşe yakın depremler ola-, olabilir. O da kesin değil şu anda. Yer olarak şu an bir şey diyemiyorum, bir şey söyleyemiyorum. Ee, bazen son anda geliyor. Yerini belirtenler son anda geliyor. Yazmaya vaktim olmuyor. Bazen e, önceden geliyor. Bunu sizlere aktarıyorum. E, mümkün mertebe daha, daha iyi bilgilendirmek, size daha panik yapmadan, e, sıkıntıya sokmadan e, yorumlarımı yazmaya veyahut da buradan video kanalında paylaşmaya çalışıyorum. E, bir sıkıntı olursa yine ben e, çektiğim videonun altına yorum e, mutlaka girerim. E, dediğim gibi akşamüstü aldığım etki yakın kaynakta dört buçuk civarı veya beş, beşe yakın bir deprem oluşturabilir eğer yakın kaynakla ilgiliyse. E, bunu de, destek, tam olarak destekleyen bir enerji akıntısı yok şu anda. Var da e, çok fazla değil yani. E, ilerleyen saatlerde belki daha kuvvetlenirse, daha netleşirse tekrar ben size aktarırım, aktarmaya çalışırım. Bunun haricinde şu anda söyleyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. E, dediğim gibi yakında e, yorumlara, aç-, yorumları açık bırakacağım. Tercihiniz video mu yoksa e, yazılı mı yazmaya devam edeyim? Bunu size soracağım. İsteğiniz hangi yönde olursa e, daha, daha, daha çok o yoğunlukta e, yorum yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik teşekkür ediyorum. Cümleten hayırlı geceler. Görüşmek üzere.